Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Habertürk T V'nin A K Parti kaynaklarından aldığı bilgiye göre E Y T düzenlemesiyle ilgili takvim Ocak ayında başlayacak.
Emeklilik.
Yaşa takılanlar, E Y T ile ilgili düzenleme yeni yıla kaldı. Habertürk T V'nin A K Parti kaynaklarından aldığı bilgiye göre E Y T düzenlemesiyle ilgili takvim Ocak ayında başlayacak.
E Y T yasa.
Teklifinin Aralık ayının sonuna doğru Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulması ve yıl bitmeden Plan Bütçe Komisyonu ve Genel Kurul'da hızla görüşülerek yasalaştırılması bekleniyordu. Düzenlemeden sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce sigortalı olup emeklilik için gerekli çalışma yıl ve prim gün sayısını dolduranlar faydalanacak.
En kap.
Kapsamlı düzenlemeyi yapacağız. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, sekiz Aralık'ta T B M M Genel Kurulu'nda bakanlığının bütçe görüşmeleri sırasında emeklilikte yaşa takılanları, E Y T, Ocak ayından önce meclise getirmeyi çalıştıklarını belirterek, en kapsamlı düzenlemeyi yapacağız ifadeleri kullanmıştı.
Bilgin E Y T düz.
Düzenlemesinin uzamasının sebeplerini şöyle sıralamıştı: bir defa, herkesi dinlemek zorundayız, herkesi dinliyoruz, en son, odaları dinlemeye başladık. Çünkü meselenin bir boyutu, bildiğiniz gibi iş adamlarının, kıdem tazminatına.
Şimdi.
Bu mesele, öncelikle hep bizim açımızdan, devlet açısından ele alınan bir konuydu fakat doğrudan doğruya işverenleri ilgilendiriyor.
İşveren.
Diyor ki, benim çalışanlarımın, üstelik de kıdemli, tecrübeli, iş tecrübesi ve becerisi gelişmiş adamlarımın oranı yüzde on, yüzde on beş en düşüğü yüzde on, büyük işletmelerde daha fazla, biz bunları kaybetmek istemeyiz ama bir de bize mali yükü var. Bunu nasıl yapacağız? Bu süreci nasıl yöneteceksiniz? Giderek öyle talepler geliyor ki işte, kamuoyunda tartışılan şeyler herhalde bunlarla ilgili duyumlar. Yaş sınırından bahsedenler oluyor. Başka tekliflerde bulunanlar, şunu öteleyin, diyenler, bunu öteleyin, diyenler oluyor.
Bir de bizim çalışmanın.
Teknik yönüyle ilgili problemler var. Nedir?
Biliyor.
Biliyorsunuz, bu, sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi çalışanları, işe girenleri, onları kapsıyor. Fakat o zaman, henüz bizde dijital ortamda bu kayıt sistemleri yok. Bunların büyük bir çoğunluğu iş değiştirmiş, evrakları kaybolmuş veya evrakları bulunamıyor. Biz bütün bunları organize etmeye çalışıyoruz, kapsamına tam anlamıyla ulaştığımız zaman ki ben bu ayın sonuna kadar meclise getireceğimi söylemiştim, İnşallah, sözümü tutarım, Ocak ayına sarkmaz bütün bu çalışmaları tamamladığımız zaman, gerçek boyutları ortaya çıktığı zaman Yüce Meclis'le bunu paylaşacağım. Onun için şunu söyleyeyim ki en kapsamlı düzenlemeyi yapacağımızdan kimsenin endişesi olmasın, dedi. Yorumlar sizin, sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.